Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelmiş olan Brawl Pass'te sandık açılımı var. Şöyle şuradan savaş kutusu, büyük kutu falan var ve en sonda da mega kutumuz var burada bir tane. Ondan önce şuraya bir, şurada da bir gördüğünüz üzere savaş kutusu var. Şöyle hemen şunları alayım. Şuradan bir görevlere bakıp siz de bir görev yapalım. Şuradan on iki düşman yok et. Şu önemli olan şu alttaki verilen puanlar. Şöyle hemen bir dakika. üç maç oyna vardı sanki. Darryl ile üç maç oynayalım biz. üç günün ardından ilk videomuz. Tabi bayağı bir geliştirip videoya atmak istedim. Çok basit bir maç oluyor sanki. Hemen tamam, bitti. Basit bir maçtı. Daha iyisi olabilirdi. Darryl'i de çıkartmıştık zaten bir önceki videolarımızda. Biraz bağlantı yavaş. Talha'yı çağırsam gelir mi? Geldi. Bir şey başlamamı istiyor. Başlayayım. Kayıt durdu galiba. Ona bir baktım da. Talha tek gitme Talha. Hayır. Bayağı bir kupası var Talha'nın.
Talha ölme. Son bir vuruş. Hadi be. Bekle. Geldim. Şu takım bayağı bir zorladı bizi. Ben niye hesaplaşmada kötüyüm öyle ya? Oo, iyi aldı. Biraz bağlantıdan dolayı bir kasma var. Bak yine aynı hata yaptım. Üç defa öldüm ya. Talha da iyi dayandı. Abi. Baksana ya. Bayağı kötüyüm ya. Talha sen niye köşede kaldın Talha? İyi dayandı ya. Son vuruşu ben yaptım. <laughs> Talha aldı, ben yaptım sadece. <clears throat> Son bir maç daha yapayım şunla. Aksesuarı falan da var. Yıldız güçleri, aksesuar. Darryl gördüğünüz gibi multisi kendiliğinden doluyor. Bu benim hoşuma gitmişti. Hep hata, hata üstüne hata ya. Abi nasıl ya? Bugün bayağı bir öldüm ya. Talha da öldü.
En iyisi direkt sandık açılımına geçelim. Daha doğrusu kutu açılımına. Şöyle hemen bekletelim biraz Talha'yı. Şuradan başlatıp açıyorum. Bir şey gelmedi. Gelmesini de beklemiyordum. Burada Boğa var savaşçı olarak. Peki. Gidiyor zaten. Şöyle hemen ilk savaş kutu. Bir de bu arada bu Brawl Pass'in geldiği zaman ilk zaman büyük kutu açtım buradan ve gelen savaşçı da Bibi. Bibi geldi. Onunla oynadım. Bayağı bir kastım tabi. Hemen açalım. üç yazdı. Galiba dört yazması lazım. Şuradan hemen on tane yeşil taş. Elmas daha doğrusu. <clears throat> Bunu da dört yazması lazım. Açalım, bir karakter gelirse geldi. Gelmesi de yapacak hiçbir şey yok. Bir şey gelmiyor. Darli yükseltelim. <clears throat> Hemen diğer sandıklar. Büyük kutu. Mega kutudan bir şey bekliyorum. üç yazdı. Bir şey gelmiyor yine. Şuradan hemen Bibi'yi de yükseltelim. Bibi'nin sakız topu efsane bir şeydi. Bayağı bir karakter oldu bunda. Geldi. Ne geldi? Adı ne bunun? Penny geldi. Penny yoktu bende ve bir dakika. Şuradan hemen Penny'yi alalım. Penny seç. Ve mega kutu. Mega kutuyu açacağım şimdi. Basıyorum. Bastım. beş yazdı. Büyük bir ihtimalle gelmeyecek.
Yanmadı. Yanmadığına göre de bir şey gelmiyor. Bakayım hemen. Yükseltilebilir olan Bibi var. Rosa var. Şöyle hemen Penny ile bir el atıp bir maç yapıp bir dakika, çift hesaplaşma girmeyelim. <clears throat> Alamıyoruz. Ha. El Primo'yu da yalnız bırakmayalım. Sandık atıyor. Heh. Hasarı çok az galiba. El Primo'nun yanına gidelim en iyisi. Şunu ortaya bırakalım. Hı. Gelen olursa hemen. El Primo haydi. El Primo bir şey yapamadı. İyiydi, beğendim. Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Bu videomuz da böyleydi. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.